Merhaba arkadaşlar. Sevda Balaban Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız eğer kanalıma. Söyle anneciğim.
Hoş geldiniz.
Aferin benim kız. Ama bunu çıkar da söyle. Hoş geldiniz. Söyle. Bugün sizlere yemek yapmıyorum. Bugün kızımla birlikte market turu yaptık. Bakalım markette neler yaşanmış. Kızım neler yapmış. Oradaki oyuncakları aldı, dizdi, sıraladı, saydı. Ben de onun böyle güzel anını yakalamaya çalıştım. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyorum. İsterseniz videoyu izleyelim. Daha sonra tekrardan sohbetimize devam edelim.
2,
2, aferin anneciğim.
3,
3, 4, aferin anneciğim.
7, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 7, 6, 1, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, çok güzel.
Aferin benim kızıma. Çok güzel o. Evet, videomuzu izledik. Sizce nasıl olmuş? Asya neler yapmış? Biraz değişiklik olsun istedik. Evet, bizi izlemeye devam edin. Bildirimlerimizden, yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız eğer lütfen bildirim tuşuna basın. Güzel videolarımızla, gezmeli videolarımızla, farklı vloglarımızla, kızımla birlikte efsane lezzetli yemeklerimizle tekrar tekrar söyle anneciğim.
Tekrar.
Görüşmek üzere. Söyle. Görüşürüz.
Hoşça
Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Kendinize çok iyi bakın. Öyle söyle hadi. Hoşça kalın.